Hamdolsun, sizler nasılsınız amca? İyi mi?
O gece elektrik yok. Her gün kesiliyor elektrik. Mum mecburiyetten e, yaktım. Ondan sonra on dakika öyle yattım. Nasıl uyudum bilmiyorum. Öyle yangın çıktı. Öyle emeğiyle çıktım dışarıya. O bağırdım torunu, anne ne, ne oldu sana? Evet, ben burada uyuyorum. E, torunun salonda uyuyor. Çıktım dışarıya, bağırdım. E, Ne, nasıl çıkacağım bilemedim. Sonra torunum çağırdı komşular, itfaiye haberi verdiler. E, ama çok karanlık. Ne telefon ışığı kaldı, ne bir şey kaldı artık.
Evet abi. Valla اعطيني غيرك. Tamam gel kapat. Tamam hadi görüşürüz. İştirak على الفاضي الشباب. Ne biliyorum. Abi yok şey, şalteri kaldırıyorum on dakika sonra.
Ben on iki ameliyat yapmışım oğlum.
Randevu aldım toplantı üstünde yanına.